Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Cenab-ı Allah bizleri bu mübarek ayda tuttuğumuz oruçları, yaptığımız diğer ibadetleri makbul eylesin. Cümlemizi iyi insan eylesin, iyi Müslüman eylesin, iyi vatandaş eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün sizle sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi çerçevesinde verdiği mesajı paylaşmak istiyorum. Hadis literatüründe Cibril hadisi olarak geçer bu hadis. Hazreti Ömer anlatıyor. Diyor ki bir gün biz Peygamberimizin de bulunduğu, bir kısım ashabın da bulunduğu bir ortamda oturuyorduk. Bir adam çıka geldi. İçimizden hiçbir kimse bu adamı tanımıyordu. Üçünde üzerinde bir yolculuk alameti yoktu. Ama bembeyaz elbisesi, simsiyah saçları vardı. Geldi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibine oturdu. Dizi dizine değecek derecede ellerini dizlerinin üzerine koydu ve Peygamberimize bazı sorular sordu. Sorduğu sorulardan biri şuydu. İslam nedir ya Muhammed? Bana bildir, haber ver dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İslam kelime-i şehadet getirmek bizim tabirimizle, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek şeklinde İslam'ın 5 esasını sıraladı. Doğru söyledin dedi. Hazreti Ömer diyor ki bizim garibimize gitti. Hem soru soruyor hem de doğru söyledin diye tasdik ediyor. Garibimize gitti diyor. İkinci sorusu iman nedir şeklindeydi. Peygamberimiz de bu soruya iman Allah'a inanmaktır, meleklere inanmaktır, Peygamberlere inanmaktır, kitaplara inanmaktır, ahirete inanmaktır ve kadere inanmaktır diye İslam'ın altı esasını sıraladı. Yine doğru söyledin dedi, tasdik etti. Üçüncü soru, İHSAN nedir sorusu idi ki ben bu sorunun cevabını biraz uzun duracağım için, üzerinde biraz durmak istediğim için biraz sonra vermek istiyorum. İhsanı da Peygamberimiz anlattı. Dördüncü sorusu, kıyamet ne zaman kopacak dedi. Peygamberimiz dedi ki bu konuda sorulan sorandan daha fazla bilgi sahibi değildir. Yani ben senden daha fazla bilmiyorum dedi. Ve dedi ki kıyametin alametleri nelerdir dedi. Peygamberimiz de kıyametin alametlerini anlatırken cariyelerin efendilerini doğurmasıdır. Efendim ve yine yakası açık, başı kabak, ayağı cıplak, efendim çobanların büyük devasa binalar yapmakta yarışmalarıdır dedi. Oradan sonra ayrıldı gitti, yanımızdan gitti. Peygamberimiz sordu. Bu kimdir biliyor musunuz dedi. Dedik ki Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Cebrail'dir. Size dininizi öğretmek üzere geldi dedi diyor. Şimdi dikkat edilirse bu hadiste İslam'ın 5 esası sıralanmıştır ve imanın 6 esası sıralanmıştır. Yani biz imanın esaslarını, başka bir ifadeyle şartlarını, İslam'ın şartlarını nereden öğreniyoruz? Peygamberimizden öğreniyoruz. Peygamberimizden verdiği bu bilgilerden öğreniyoruz ki ona da Cebrail Aleyhisselam'ın anlattığı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyor. Şimdi bu hadis üzerinde ben İHSAN üzerinde biraz durmak istiyorum değerli kardeşlerim. Tabi diğer hususlar üzerinde de durulabilir ama sadece onunla ilgili birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Cebrail olduğunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sonradan ifade ettiği, Peygamberimize sorduğu sorulardan biri imandı, diğeri İslam'dı, kıyametin alametleriydi ve kıyametin ne zaman kopacağıydı. Burada sorduğu üçüncü soru, İhsan nedir sorusudur. Peygamberimiz bu soruya şöyle cevap verdi. El ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. İhsan, Allah'ı görüyormuşsun gibi ona kulluk etmendir. Çünkü her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görmektedir diyor, diye cevap veriyor Peygamberimiz. Değerli kardeşlerim, işte bu ihsan olgunluğuna ulaşabilmek aslında her birimizin bir görevi. Çünkü bu hadiste ifade edildiği ve inancımız gereği biliyoruz ki, inanıyoruz ki Cenab-ı Allah bizi biliyor. Bizim ne yaptığımızı biliyor. Bizi görüyor. Klasik kelam kitaplarındaki ifadesiyle Peygamberimiz karanlık günde kara taşın üzerindeki kara karıncanın yürüdüğünü görür, ayak seslerini işitir. Cenab-ı Allah bizim sadece yaptıklarımızı, hareketlerimizi değil, kalbimizden, içimizden geçenleri de bilir. Ondan hiçbir şeyin gizlenmesi söz konusu değildir. Öyleyse bir Müslüman olarak iyi bir insan, iyi bir vatandaş olmanın gayreti içerisinde olan kişiler olarak bizim yapmamız gereken, değerli kardeşlerim, her an Allah'ın murakabesini, bizi gözettiğini, bildiğini fark etmek, ona göre davranmak. İbadet ediyorken Allahu Ekber deyip namaza başlayıp kıbleye yöneldiğimiz bir zamanda Cenab-ı Allah bizi gördüğü gibi bizi ailemizle birlikteyken, konuşuyorken, ibadet ediyorken, çalışıyorken, yatarken, kalkarken, yalnızken ve kalabalık bir ortamda her an görmektedir. Biz her ne kadar onu görmesek de o bizi görmektedir. Öyleyse bu şuur içerisinde hareket etmenin gayreti içerisinde olmalıyız. Eğer bu murakabeyi kalbimize, gönlümüze yerleştirebilirsek ne mutlu bize. Bir hadisinde Peygamberimiz Ra'sül hikmeti mehafetullah, her şeyin başı Allah murakabesidir. Allah korkusudur. Yani kişinin kendisini yaratan, kendisine rızık veren, varlığından haberdar eden Allah'a karşı görevlerini yapan, onun her an bizi gördüğünü, gözettiğini bilen ve ona karşı yanlışlık yapmaktan korkan bir anlayış içerisinde, ruh hali içerisinde olmamızı ifade ediyor. Eğer bunu yapabilirsek zaten meseleyi halletmişiz demektir. Değerli kardeşlerim, İhsan, her işi yerli yerinde en güzel bir şekilde yapmaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde İnna Allahe ketebel ihsan ala kulli şeyin. Allah her şeyi güzel bir şekilde yaratmıştır. Her şeyi güzel bir şekilde yapılmasını emretmiştir diye buyuruyor. Bir ayet-i kerimede Estağfirullah, İnna Allahe yuhibbul muhsinin. Allah ihsan sahiplerini, ki buna muhsin diyoruz biz, muhsinleri sever, ihsan sahiplerini sever diye ifade ediyor. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, tabi bu ihsan üzere olmak, her an Allah'ın bizi gördüğü, gözettiği anlayışında olmak sadece Allah'a karşı değil, Cenab-ı Allah kendisine karşı yaptığımız ya da yanlış yaptığımız hususları bildiği, gördüğü, duyduğu, işittiği gibi bizim günlük hayatımızda, ailemizde, efendim iş hayatımızda, beşeri münasebetlerimizdeki ilişkileri de bilmektedir. Öyleyse bu davranış içinde olmanın gayreti içerisinde olmalıyız. Değerli kardeşlerim, bugünlerde maalesef koronavirüs sebebiyle cemaatle namaz kılamıyoruz. Cuma namazını da kılamıyoruz. İnşallah yakın bir zamanda tekrar camilerimize cemaate kavuşmayı arzu ediyoruz. Cuma hutbesinde hocalarımızın okuduğu bir ayet-i kerime vardır. Nahl suresinin 90. ayet-i kerimesi. Bu ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Estağfirullah. İnna Allahe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münker. İlâ ahiril ayet. Der ki bu ayet-i kerimede Allah Teala adaleti emretti ve ihsanı emretti diyor. Kime karşı? İyilik yapmayı emretti. Kime? Akrabaya iyilik yapmayı emretti. Akrabaya iyilik etmeyi emretti diyor. Ve bizi her türlü çirkinliklerden, fenalıklardan, hayasızlıktan, her türlü edepsizlikten nehyettiğini de ifade ediyor. Şimdi burada adalet ve ihsan kavramı üzerinde durmak gerekirse, adalet her şeyi yerli yerince yapmak, zulmün, haksızlığın karşıtı tam yapmaktır. Mesela bir alacak borç ilişkisi içerisinde düşündüğümüzde adalet bir borçlunun borcunu tam vermesi, efendim alacağı varsa alacağını tam almasıdır. Ama ihsan eğer alacağı varsa Alacağı var ise o takdirde borçludan alacağının daha azalması. Senin bana efendim 10 birim, 10 bin lira mesela borcun varsa 9 bin de versen yeter diyebilmesidir. Eğer o kişi gerçekten zor durumda ise. Efendim kendisi iyi bir durumda borçlu ise efendim borcundan fazlasını verebilmesidir. Yani kendi nefsinden feragat edebilmesidir. Dolayısıyla adalet her şeyi yerli yerinde yapmak, zulüm etmemekse ihsan aslında adaletten de daha üstün bir erdemdir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bu mübarek Ramazan ayının bize aslında vereceği en önemli kazanımlardan biri, kazanmamız gereken davranışlarımızdan biri Allah murakabesini kalbimize yerleştirebilmek, Allah'a karşı görevlerimizi yapabilmek, diğer insanlara karşı vazifelerimizi ifa edebilmek, iyilik ve ikramda bulunabilmek, efendim her işimizi güzel bir şekilde yerine getirebilmek, ibadetlerimizde, günlük işlerimizde, ailemize, diğer insanlara karşı vazifelerimizi ihsan şuuru içerisinde Allah'ın bizi gördüğü, gözettiği anlayışında yerine getirebilmektir. Bu mübarek Ramazan ayında Cenab-ı Allah yaptığımız bütün ibadetleri kabul eylesin. Bizi dünyada yaptığımız işleri ihsan şuur içerisinde Allah'ın her an bizi gördüğü, gözettiği anlayışı içerisinde yapmayı bizlere nasip eylesin. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.